Merhaba arkadaşlar. Şu anda e, internet kablosu döşüyorlar. Görüyorsunuz, tranje ile kesiyorlar. Bobcat var. Hemen hemen altmış yetmiş santim derinliğinde kesebiliyor şu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle. Yani iş makinesiyle e, büyük bir kanal açmanıza gerek yok. Tranje ile küçük bir şekilde kesebiliyorsunuz. Asfalt kesimi yapıyor. Arabalar falan geçebiliyor yani çalışma sırasında.
Bunlar.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Makine nerede abi?
Hangi makine?
Şu kesen. İnternet mi döşüyorsunuz abi? He?
Oraya bak.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İnternet kablosu döşüyorlar şu anda. Gördüğünüz gibi fiber optik kablo. Makinemiz burada. Operatör dayımız da burada. Bobcat. Dayı nasılsın? Hayırlı işler.
Sağ ol, siz nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Hararet yaptı biraz soğusun.
Hararet mi yaptı? Ne marka dayı bu?
Alpin.
Alpin mi?
He.
Dayı herhalde bir tane branşman unutmuşsun dayı.
Abi ben anlamam, ben size elli defa sordum. Konuşmayacağım.
Bobcat. Dayı ben de kullanıyorum bunu.
Valla nerede kullanıyor?
Ben malzeme çekiyorum böyle şeyle, kesim yapmadım da.
He. Optik mi var?
Yani İstanbul, İstanbul, İstanbul'da kullandığım o. Ben eskavatör operatörüyüm.
He.
Joystick ya.
Evet.
Aynı şekilde kullanabiliyorum.
Aynısı zaten.
He?
Aynısı zaten.
Aynısı. Ben eskavatör kullanıyorum.
Sağ el, sağ el ana bomu kaldırıp indirme. E, kovayı açıp kapatma sizde.
Aynen. Burada hidrolik sistemle yağ veriyor.
He, hidromotor bu da.
Aynen.
Her şeyle aynı ya. Eskavatörle aynı.
Aynen. Joystick levyeleri aynı.
Ya levye olarak yani.
Evet, görüyorsunuz elmaslar var. Dönüyor. Kaç santim kazıyor dayı bu?
altmış.
altmış santim. Daha yukarı çıkaramıyorsun değil mi?
Yok.
Devir kaç dönüyor?
Vallahi iki yüz bar basıyor.
iki yüz var.
He. on iki, on iki teneke yağ alıyor. Senin eskavatör kadar yağ alıyor bu. Hidrolik yağı. Ben de eskavatör operatörüyüm.
Ayrıyeten bir tank mı yaptırıyorsun?
Bıraktım ben. Bıktım, usandım.
Aynen.
<laughs> Adıyaman Celikan'ı bilir mi?
E bunun var.
Orada bıraktım, istifa ettim.
Kim?
Adı, Adıyaman Celikan ilçesi.
Yok. Onu bilmiyorum.
Orada çalışıyorduk biz.
Ben İstanbul'da çalıştım daha ya genellikle çoğunluğu.
He. Ben de çalıştım İstanbul'da Beykoz'da da.
Alp'in bu ne malı dayı, Türk mü?
Türk malı Türk.
Yerli mi?
Yerli he. Torbalı'da yaptım.
Torbalı'da, İzmir.
Fabrikası Torbalı'da he.
Bunun hidrolik tankı nerede?
He?
Ayrıyeten, ayrıyeten hidrolik tankı mı yaptırıyorsun?
Hidrolik tankı şurada. Buradan görünüyor.
Ha.
Göstergesi de bu.
Evet. Yani ekstradan bir şey takılmıyor değil mi sonradan geri?
Yok. Yok.
Ben de kullandım bunun Cat, Cat marka, Cat marka bir de Gel markasını kullandım.
Koltuk, koltuk takabilir. He.
Gel var ya. Cat.
Değil yok bizde de ket var bizde bir tane.
Ha.
Sıfır yeni geldi daha.
Bunun Cat'ini kullandım ben.
Dünen iki yüz elli saatlik bakımı yapıldı.
Bunun ben Cat'ini kullanmıştım da.
He. Dur o öyle bir şey oldu.
Ha, açık mı dursun? Kamera da var. Ha, önce orayı kapat.
Kamerayı da
İçine bakabilir miyim dayı?
tabii buyur. İşte Türk malı olduğuna ters yerden kapıyı koymuşlar.
Aynen aynen.
Bobcatlerin öyle açılır ketlerin falan.
Şuradan hortuma yok.
Bas ona şu demire bas.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Orada değil abi ha. Ters dedim ya.
görüyorsunuz. Bobcat'imizin içi. Şu şekilde ekran. Kameramız burada. Bu geller de şurada bir yerde bir kamera gibi bir şey. Cat'te var değil mi?
He, kette de var.
Onda yok. Joystick levyelerimiz.
Ket bir de şifreli.
Aynı eskavatör gibi.
Şifreyi bilmeyen kullanamaz.
Frenimiz burada. Şeyimiz burada.
Fren yok. Sade gaz pedalı.
Gaz. Gazımız. İleri. Böyle ileri. Geri. Sağa sol dönüşler.
Bu, bu yürüyüş. Sağ sol yürüyüş, ileri geri.
Aynen. Sağa sol dönüş.
O da onu he, kaldır, indir.
Kaldır indir. Kova aç, kova kapat.
Aç, kapat. He, aynısı öyle.
Bu şeyi nereden çevirttiriyorsun?
Neye?
Dranjeyi.
Bak şu orada iki tane kırmızı imdadın yanında. Sol ha. Onlar. Onları yukarı kaldır.
Bunları yukarı kaldır.
Kaldır yukarı.
Yere değmiyor değil mi?
Yok yok. Kaldır öbüründe tamam. Şu anda kullanamam.
Niye?
Kilitlendi. Kilitlendi şu anda. O döner. O dönüyor.
Ha, rolante döner.
O dönüyor. iFlow açılmadığı sürece gazı yapamam yani. Ha, şimdi açıldı.
Açtık böyle.
Evet.
E onun devirini nereden veriyorsun? Buradan şeyden mi veriyorsun?
Gaz, gazdan gaza bastığımız devri artar.
Kova'dan. Ha, gazdan. Aynen.
Şey yap.
Emniyet kemerini indir. Sert biraz. Dikkat et telefona. Tam bas üstüne. Tam bas.
Gördüğünüz gibi emniyet kemerimiz bastı, tamam.
Ha. O imdadı da kaldır.
Emniyet kemerimiz bu şekilde şey olacak.
İm, imdadı da kaldır. Ha.
İmdadımızı açtık.
Geri yukarı kaldır onu. Şimdi kilitledin imdadı. Tamam. Şimdi kolu kaldır. Kaldır, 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 korkma, kaldır. Nasıl kepçecisin, bas.
Görüyorsunuz arkadaşlar, drenjemizi kaldırdık.
Kovaya at. Kovaya at. Abi kaldır abi ya, korkma ya, kaldır, bir şey olmaz. Kaldır, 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 kaldır. Ha, şimdi kovayı boşalt. Ha. Boşalt, boşalt, boşalt.
Evet arkadaşlar.
Boşalt. Boşalt. Ha, tamam. Bas gaza şimdi devir nasıl akıyor bak.
Drenjemizi görüyorsun.
Şimdi kovayı geri topla. Yok, öbür taraf. Tamam, indir. Tam indir, tam indir, daha çıkamam.
İndireyim mi?
Tam indir, yoksa çıkamam. Bas, bas. Bas, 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 bas. Bas. Bas, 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 kapıyı açamam. Bas abi, bas.
Evet, böyle emniyet kemerini açıyoruz.
Emniyet kemerimiz çok sert. Yağı çok sert.
Evet, şöyle açtık. Emniyet kemerini açtık. Ön cam böyle önden açılıyor. Şöyle iniyoruz.
O emniyet kemeri inmese sistemin hiçbiri çalışmıyor.
Aynen biliyorum dayı da. Unutmuşuz ya.
Keşke işte öyle ineydin ya. Ya Allah.
Bunun lastikler de büyük dayı.
Biraz öbürlerine bakarak büyük.
M yedi yüz değil mi bu? Görüyorsunuz arkadaşlar, şu şekilde elmaslarımız sırayla. Bir ters bir düz, bir ters bir düz. Kenarda yanları açmak için elmasımız var. Aldığı malzemeyi dışarı atıyor. Dayımız bu makinede çalışıyor.
Yarım saat Adana.
Dayı memleket neresi?
Yarım saat emek etsen sen bunu götürün.
Adanalıymış dayımız.